Ee, evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, dil okulundan arkadaşlarımla Great Ocean Road'a gidiyoruz. Burada çok ünlü bir yer. Bir vlog tarzı bir şey olacak. Umarım güzel olur.
Merhaba, bugün Great Ocean Road'a gidiyoruz. Buradan iki, iki buçuk saat uzaklıkta falan bir yer böyle. Efsane güzel manzaralı. Umarım güzel bir video olur.
Küçük aksaklıklar sonucu devam ediyoruz yolumuza. Bir otopark geldi, kiralık yeri. Şu iki arabayı aldık. Bu da Konyalı. <laughs> Ee, şöyle arkadaşlar kiraladı. Ben bilmiyorum kiralama işlemleri, ücretleri nasıl gidiyor.
Hi guys. Hi. Hi Michael. Hi. Where are we going today?
Kilda Beach.
Kildaş? No.
No, no, Kilda Beach.
Okay, we are we are going to Ocean Road.
Yeah, Great Ocean Road.
Yeah.
And what time is it? It's ten forty-five. We will see what time that we at Great Ocean Road.
Yeah.
Okay.
Oh, horse. Bunlar ne lan?
Evet arkadaşlar, yollarını tuturduk. Tuvaletleri gelmiş arkadaşların. Çiş molasına geldim. Bir de yemek yiyeceklermiş. <laughs> Ne oldu? Yemek yiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet, tamam. Yes.
I said I hear why you don't brake.
You don't big?
Yeah, they're not brake. When you not go? <laughs>
Are you cold?
Yeah. <laughs>
You? Mehmet Bey? Bro, did you, did you like here?
Kanka bir, az bir şey, az bir şey.
Very beautiful, very beautiful. It's like the Pattaya.
Galileo?
Yeah, beautiful. Then my girlfriend.
Yes, I love you. Evet, şimdi aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum tam yuvarlanmalık ha.
Var ya buraya bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi orası bitti. Şimdi başka bir yere geçiyoruz. Devam.
Say hi.
Hi.
Hi. Hi. We are Great Ocean now.
Thank you.
Because I cannot turn my
Oh, yeah.
out of the signal.
Is it in that direction?
Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldik. Kamp alanı, piknik falan yapacağız herhalde. Bir bilgimiz yok program hakkında. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de başka bir yere geldik. Buradan da kaya kısmına, kıyılı kısmına ineceğiz.
ถึงถึงบอกไงว่าถ่ายรูปตัวนั้นเยอะ ก็ดีแล้ว ก่อนเยอะเออ ก็ลอยตก
Hı hı.
Dikili taşları gördük.
Hı hı.
on iki tane toplamda.
Say bakalım.
Burada sadece dört beş tane kalmış. O şekilde.
Neyse bunu koymayacağım, boş bir yer şey olduğu için. Ufak çaplı bir piknik yapıyoruz şu an. Nasıl piknik bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de başka bir yere geldik. Orayı da göstereyim. <laughs> Şimdi başka bir yere geldik.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar, İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağarayı bulduk. <laughs> Büyüdüğü mağara. <laughs> Gidiyoruz içeriye. Evet. İçeride.
İçeride hala türkü söylendi söyleniyor. Oğlum duvara isim...
Ne lan ne? Evet arkadaşlar, mağara bulduk. Tabii şurada çit var, geçemiyoruz. Devamında ne var bilmiyoruz. Devam, geri dönelim. Şurada da piknik yapıyoruz arkadaşlar. Manzara böyle. Arkadaşlar, ay yıldız görüyoruz. Evet arkadaşlar, ee, ya dönüyoruz ya da başka yere geçiyoruz bilmiyorum. Devam ki. Gezmemiz bitti. Evimize dönüyoruz.
Yeah, guys.
Ee, evet arkadaşlar. Ee, uzun bir gün oldu. Yaklaşık on iki saat sonra gelmiş bulunmaktayım. Şimdi eve gidiyorum. Ee, bu videomda şimdi bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın.